Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın eğitim yönetim sistemi çerçevesinde Kastamonu'daki Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü yurtlarında yıl boyunca düzenlenen eğitim faaliyetleri öğrencilerin gelişimine katkı sunmaya devam ediyor.
Değerlendirdik yine. Tel kırma. Evet. Şahane olmuş. Kızlarımız yaptı tekrar bunları. Ellerinize sağlık. Hangi bölümde okuyorsunuz? İlahiyat. Tamam, hemen. Beğendiğinizi
Ya da beğendiğinizi, yani buradan sizin beğendiğinizi
Ay çok güzel.
Açılışın ardından Milletvekili Ekmekçi ve Vali Yardımcısı Kılınç standları ziyaret ederek öğrencilerden ürünler hakkında bilgi aldı. Sergide öğrencilerin geri dönüşüm malzemelerini kullanarak yaptığı ürünlerle taş baskı sanatı eserleri büyük ilgi gördü.
Her yurtta yabancı uyruklu öğrencimiz var. Öğrencilerimize sanatımızı öğretiyoruz. Evet, boyama, el boyaması. Yok. Biz ee,
Sergiyi gezdikten sonra açıklamada bulunan Vali Yardımcısı Çetin Kılınç, sergide öğrenciler tarafından hazırlanan çok güzel eserlerin yer aldığını ifade etti.
Eğitim öğretim denilince sadece e, kitaplardaki bilgileri öğrenmeyi anlamak, eğitim öğretimi eksik anlamak olur. Eğitim öğretim aynı zamanda e, gençlerimizin bireysel gelişimini, e, yeteneklerini e, sağ, e, ön plana çıkartıp geliştirebilecekleri e, bir mecrada anlaşılmalıdır. Dolayısıyla e, üniversite öğrencilerimizin, yurtlarda kalan özellikle kız öğrencilerimizin e, yapmış oldukları bu çalışmalar onların bireysel gelişimlerinin sağlanması. İki, e, Kastamonu e, kültürüne ait olan e, kültürel e, mirası, öğeleri öğrenmesi ve gittikleri yerlerde bunun temsilciliğine, temsilciliğini yapmaları bakımından çok önemlidir.
Yaptığı resimlerle sergiye katılan Kastamonu Üniversitesi öğrencisi Zeynep Köse de şöyle konuştu.
Yurdumuzda bize taş baskı eğitimi verildi. Unutulmaya yüz tutmuş el sanatları olarak geçiyor bu taş baskı sanatı. Bu sanatta e, burada gördüğünüz ürünleri yaptık. Kök boyalarla e, kumaşların üzerine yaptığımız baskılar çanta, önlük, geri dönüşüm ürünlerine dönüştü. E, burada yaptığımız geri dönüşüm malzemelerimiz de var. Atıklardan yaptık. El işi olarak bunları sergiliyoruz.
E, yurdumuzun bize sağladığı imkanlardan böyle güzel bir sergi ortaya çıkardık.
Öğrencilerin eğitim süreciyle ilgili bilgi veren Hüma Hatun Kredi ve Yurtlar Kurumu Kız Öğrenci Yurdu Eğitim Sorumlusu Vildan Kaya ise şunları belirtti.
E, yurdumuzda yabancı öğrencilere e, yönelik bir proje yazdık. E, projemizin amacı şu: Türk kültürünü dünyaya tanıtmak. E, bizim de yurdumuzda e, Filipinli öğrencilerimiz var. E, Kastamonu'da unutulmaya yüz tutmuş sanatımız taş, taş baskı ve bu taş baskı e, unutulmasın diye onlara özellikle e, bir e, proje yazdık. Memnune hocamızın eşliğinde e, belli bir e, ders gördüler, öğrendiler ve bunlar da kendileri ülkelerine giderek Filipin'de bizim sanatımızı öğretecekler. Bu e, Türkiye'de, Kastamonu'da bu taş baskı, e, örnek veriyorum bir devrekte, devrek bastonu. Çünkü yurt, Türkiye'deki tüm yurtlarda yabancı uyruklu öğrenci var ve her e, şehrin unutulmaya yüz tutmuş sanatı var. Türk sanatı unutulmasın diye açıkçası yapıldı.
Usta öğretici Memnune Kebapçı da öğrencilerin eğitimlere yoğun ilgi gösterdiğini dile getirdi.
Unutulmaya yüz tutmuş sanatlarımızdan bu taş baskıyla e, neler yapabiliriz diye düşündük. Kızlarımızla işte şiirler yazdık, farklı desenler e, çalıştık. E, kendimiz el oyması kalıplarımızla farklı şeyler yaptık. Yine böyle köşelerimiz var, oralarda hani oturmaya yönelik kullanılır hale getirmek de amacımız zaten bunu. Geleceğe taşımaktı. Güzel oldu, verimli olduk diye düşünüyorum. Gençlerimizle birlikte olmak her zaman çok güzel. Onlarla mutluluğu üreterek, sevinçleri paylaşarak yaşadık. Öğrencilerimizle geri dönüşümden de çok zevkli projelerde e, çalıştık.
Dün akşam görmedim. Hayır canım, sen öyle hissettin.